Bravo kediler, bravo. Cat Life yaş mama ödül mamasını da aldık. Güzel. Zaten yazın konserve kedi de aç kapa aç kapa tazeliği azalır çabuk. Hem zaten yazın ödül maması bol sulu, daha küçük parçalı. Yesinler. Niye yemesinler? Değil mi kediler? Bravo. Siz ilk göz ağrımızsınız tabi. Sizden öncekiler de şehit oldu demeyelim de işte toprak oldu. Tabi şehit askerler olur kediler. Bravo. Öncekilere de teşekkürler. Sonrakilere de teşekkürler. Bravo kedi. Bak Cat Life işte bak. Ödül maması. Ha. Şimdi dolar 18 lira oldu. Bakalım Kasım Aralık'ta bunların fiyatı ne olur? Evi pahalıya sattık ama mallar da zamlandı. Olsun. Denge meselesi. Denge meselesi. Faiz haram. Dolar helal. Madem öyle o zaman biz de dolar alalım o zaman. Dolar almaya devam. Seçime kadar. Seçimden sonra bir de düşsün mü dolar? O zaman dolar alanlar pişman olur. Onun için doların fazlası da zarar. Sepet yapacaksın, sepet. Ne sepeti? Yemek sepeti. Bravo kedi, bravo. Tabii ki sepet sepet yumurta. Sen beni unutma. Bravo kedi. Yemek maması. Bak sen çabuk bitirdin. Çoğu da sana kaldı. Hı. Al bir kısmını da sen al tekrar. Hı. Devam et ye. Bravo. Ha, tamam. O olay bu. Thank you very much. Bravo. Hı, oradan da ayırayım gene al. Al bravo, al bak al. Ayırdım al. Hı. Bravo okey. Bak sen de çabuk çabuk bitirdin. Hı. Bravo. Onu da o yesin madem ha. Eşit eşit. Ha. Tamam.